Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlerle Aralık ayında okuduğum kitapları paylaşıyor olacağım. Bu ay yedi tane kitap okumuşum. Bir tanesi manga gerçi ama yine de sayılır. Bence çok güzel bir rakam oldu. Çünkü okuduğum kitapların genel olarak hacmi büyük, yani çok fazla sayfası olan kitaplar. O yüzden mutluyum. Siz bu ay neler okudunuz, neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca yeni yıldan dilekleriniz var mı? Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir? Aşağıya yazarsanız da çok sevinirim. O zaman ben direkt böyle sırasız mırasız başlıyorum arkadaşlar. Bam bam. <laughs> İlk olarak Paramparça Bir Kızı göstereceğim. Bu Kathleen Glasgow'un yazmış olduğu çok da güzel bir romandı aslında. Şöyle ki psikolojisi gerçekten yerinde olmayan bir kızı okuyoruz ve bu kız kendine zarar veriyor sürekli. Ve bu yüzden de bir hastaneye kapatılıyor ve kendine zarar vermesi önleniyor. Daha öncesinde de zaten sokaklarda yaşamış bir kızdan bahsediyoruz. Bu nedenle gerçekten hani böyle birazcık depresyonda bir hayat okuyacağınızı anlayabilirsiniz. Gerçekten çok zor olaylar yaşayan kırık bir kızın hikayesini okuyorsunuz ve tamir olabilir mi, olursa nasıl onu görüyorsunuz. Ben çok beğendim. Buna benzer romanları çok fazla okuduğum için birazcık aslında hoşuma gitmeyeceğini düşünmüştüm ama gerçekten güzel bir romandı. Ardından Yeşili Sevmek isimli bu kitabı okudum. Bu Leman Veli'nin kitabı ki Leman Veli'nin kitaplarını genel olarak severim. Hayatı boyunca annesi tarafından kısıtlanmış, bikini giymesine bile izin verilmemiş bir karakterimiz Gül. Hani ne zaman kafeye gitse bir dönüş saati konmuş, sürekli bir şeyler yapmak istediğinde baltalanmış bir karakter. Ailesi bir yazlıkları var. Bu yazlıklardan yurt dışına tatile gidiyor. O yüzden de Gül kendi başına kalıyor ve yazlıkta takılmaya başlıyor ve bir kaza sonucu Nart'la tanışıyor. Yavaş yavaş hani yazlık zaten geniş bir arkadaş grubu oluşuyor. Herkes birbiriyle tanışıyor. Herkes birbiriyle kaynaşıyor. Hani sadece Gül ve Nart'ın hikayesi diyemem bu kitap için. Çünkü çok daha önemli, hatta neredeyse başrolü onunla paylaşacak kadar değerli karakterler de var. İşte Yusuf var, Şeyma var, Erkan var gibi gibi. Ya açıkçası şöyle söyleyeceğim. Bakın ben her ne kadar Leman Veli'nin yazım stilini çok sevsem de artık bu Wattpad'in örgü döngü olayından birazcık sıkılmaya, hatta bayağı bir sıkılmaya başladım. Yani gerçekten klişe bir Wattpad kitabı diyebiliriz bunun ve bunun türevleri için. Çünkü neden? Herkese karşı soğuk olan bir erkek karakterimiz var ve bu erkek karakterimiz nedense kızımıza karşı bir anda böyle çok sıcak, çok tatlı, çok düşünceli birine dönüşüyor. Kızın da travmaları var. Hani böyle sessiz bir kız ya da çok cool bir kız. Klasik zaten ama çok da masum bir kız olmak zorunda. Ve çok eğlenceli bir arkadaş grubu olmalı ve bu arkadaş grubunda hepsi çok eğlenmeli falan. Bu Wattpad döngüsünü biliyorsunuz. Bu örgü yani artık. Değişmiyor bu. Çokça okuduğum için hani ben bu kitabı da biraz ortalama buldum. Leman Veli'nin çok daha güzel kitapları olduğunu biliyorum. O yüzden açıkçası hani ortalama diyebileceğim bir kitap. Ama içerisinde artı on sekiz bir içerik yok. Bu tarz döngülerden hoşlanıyorsanız, ben bunu seviyorum ya, ben bunu istiyorum ya diyorsanız tavsiye edebilirim. Ardından Cagaster'de işler gerçekten çokça karıştı. Cagaster'in bu kaçıncı cildiydi ya? Dördüncü cildini okudum.
Bende şu an altı tane cildi mevcut ve devamı çıktı mı çıkmadı mı açıkçası bilmiyorum ama Cagaster çok sevdiğim bir seri ve dördüncü cildine kadar ulaşmış olabilmek bence çok güzel bir şey. Bu yıl boyunca keşke Cagaster'i bitirebilseydim komple diye düşünsem de yine de dördüncü cildi de okuduğum için mutluyum açıkçası. Olaylar çok kızışıyor burada. Gerçekten macera üstüne macera yaşıyorsunuz. Çizimler yine her zamanki gibi çok keyifli. O yüzden bu seriyi komple sizlere öneririm eğer manga okumayı seviyorsanız. Ardından Jo Nesbø'dan Oğul'u okudum. Jo Nesbø yakın zamanda böyle Tess Gerritsen'la birlikte sürekli okuduğum polisiye yazarlarından bir tanesi. Kitapta babası polis olan bir oğul var. Zaten oğul. <laughs> Direkt the oğul bu adam. Ve babası bir şüpheli bir intihar mektubu bırakıp hayatını kaybettikten sonra oğul bu davanın peşine düşüyor. Ama intikam planı güderek. Hani yasal yollarla değil de yasal olmayan yollarla, illegal yollarla. Polis memurları, köstebekler, böyle işte hainlikler, intikam planları falan derken gerçekten böyle tam bir cinayet romanı okuyorsunuz bu kitapta. Ama bence bu kitabın bu kadar hacimli olmasına gerçekten gerek yoktu. Yani üç yüz sayfada da aynı hikaye anlatılabilirdi ve bu kitap tamı tamına beş yüz yedi sayfaydı. Bence o kadarına da gerek yoktu ama beğendim mi? Hani beğendim. Bir daha okur muydum? Okurdum açıkçası. Ama açık ve net konuşayım, bu ay yedi kitap okumamın bir sebebi de Oğul'dur. Çünkü gerçekten çok hacimli bir kitap olduğu için ve konu genel olarak zaten okuyucu tarafından anlaşılabilir bir konu ya. Hani bunu beş yüz sayfa değil de üç yüz sayfa yazsaydı ben muhtemelen hızlıca bitirirdim ama beş yüz sayfa olduğu için elimde biraz süründü. O nedenle yeni kitaplara da başlayamadım. O yüzden de yedi kitap okudum. Yani aslında gerçekten düşününce bu ay yedi kitap okumamın <laughs> tek sebebi bu. Çünkü biliyorsunuz daha geçen ay on beş kitap civarı okudum. Yani okuyunca tam okuyorum hevesim olunca, ki hevesim vardı ama Oğul'da biraz kırıldı. Çok sevdiğim bir kitap oldu ama dediğim gibi hani fazla uzatılmış kitaplardan pek haz etmiyorum. Ve Saramago'nun Görmek'ini okudum. Görmek Körlüğün ikinci kitabı. Biliyorsunuz körlük dünyayı salgına vurmuştu ve herkes bir anda kör olmuştu. Eğer körlük kitabını okuduysanız, okumadıysanız da şu an öğrenmiş oldunuz. Bu arada okuyun, çok güzel bir kitaptı. dört yıl geçiyor aradan ve yağmurlu bir seçim gününe aslında başlıyoruz kitapla ve bu yağmurlu seçim gününde insanlar oy kullanmaya yağmur yağdığı için gelmiyor. Ve oy kullananlar da çok çokluk olarak boş oy atınca ülkede bir kriz çıkıyor. Devlet anarşistlerin oy kullanmamasından dolayı iyi lan istediğiniz olsun biz çekiliyoruz artık devletsiz yaşayın diyor ve gidiyor gerçekten. Polis, hukuk, kanun hiçbir şey kalmıyor ve ülke o şekilde daha huzurlu oluyor. <laughs> Otoriteleri tabii ki bu deli gibi rahatsız ediyor. Nasıl huzurlu olabilirler abi diyor. Hani hukuk yok ya, kanun yok. Alo, nasıl huzursuz olabilir, ay huzurlu olabilirsiniz diyor. Ve gerçekten hani çok e, eğlenceli ama aynı zamanda çok güzel bir hiciv kitabı okuyorsunuz. Ben bayıldım. Yani gerçekten hani Okumanızı deli gibi tavsiye edebileceğim bir kitap. Kesinlikle öneriyorum. Ayrıca kapağı falan da çok güzel. Ben bu kitabı çok sevdim. Körlüğü de çok sevmiştim ama görmek bence bir tık daha ironik bir şekilde komikti. O yüzden ben bunu daha çok sevdim açıkçası. Ve ardından gerçekten çok güzel olduğunu düşündüğüm ve yıl sonunun artık böyle son günlerinde okuduğum için bunu iki bin yirmi dört favorilerine eklemeyi planladığım Erdem Yılı'ndan bahsedelim. Kadınların hepsinin içinde bir sihir olduğu inanılıyor ve hepsinin cadı olduğu inanılıyor ve cadılığını sihrine bırakabilmesi için bir yıl boyunca kadınları Erdem yılına yolluyorlar. Yani işte hayatta kalması gerekiyor, sihrini fark etmesi ve o sihrinden arınması gerekiyor ki erkeklere layık olabilsin. Bu arada gitmeden önce Erdem yılına erkekler kadınlara duvak veriyor ve duvak verilen kadınlar hani sözlü, nişanlı gibi bir şey ama kadınların hiçbir söz hakkı yok. Hatta böyle işte bu yıl duvak alamayacak mıyım falan diye üzülüyorlar da salaklar. Baş karakterimiz ise bir adamla evlenip ona kul köle olmak istemeyen bir karakter ve gerçekten hani kendisi kadın olarak bir şekilde ayakta durabilmek isteyen bir karakter. Hani duvak almayayım diyor, yeter ki diyor hani kendi ayaklarım üzerinde durabileyim diyor. Gerçekten çok kuvvetli, çok güçlü bir karakter. Ve bu arada kuvvetli ve güçlü olmasının tek sebebi tabii ki de fiziksel özellikleri değil, aynı zamanda mental olarak da çok güçlü bir kadın ki Erdem yılında da hem takımı hem de kendini ayakta tutabilmek için gerekli olan meziyet bu. Dediğim gibi hani kitabın vermiş olduğu o baştaki üzgünlük, feministleri böyle delirten enerji bir anda feminist kitaba da çevriliyor ki zaten yazarın olayı bence birazcık buydu. Gerçekten hani bir manifesto yazmak istedi belki de, bilmiyorum. Enerjisi çok güzeldi. Gerçekten bu kitabı okumanızı deli gibi tavsiye ederim. Özellikle de genç kızlarımızın özgüven aşılayabilmek için ve biz her şeyi yaparız diyebilmek için Erdem Yılı'na bir şans vermesi gerekiyor. Öneririm. Çokça öneririm. Ardından feci halde tükürdüğümü yaladığım bir kitap olan Sokak Nöbetçileri ikiden bahsedeceğim. Aslı Arslan'ın yazmış olduğu bu serinin birinci kitabına dair bir yorum videosu çekmiştim ve sizden özür dilerim ama diyerek başlayarak kitabı böyle gömmüştüm. Neden? Dediğim gibi hani dedim ya az önce de Wattpad döngüsü. Ya ben Wattpad döngüsünü sevmiyorum. Sürekli baş karakterimiz kıza iyi davranan fakat normalde soğuk olan bir karakter okumak benim hoşuma gitmiyor. Yani gelin karakterlerimizi ya çok kibar, çok tatlı insanlar yapalım. Erkek karakterlerden bahsediyorum. Ya herkese kibar olsun ama kızımıza ayrı bir kibar olsun, tatlı olsun. Ya da abi herkese soğuk olsun, kızımıza da soğuk olsun. Yani hani bu bir karakter meselesi çünkü. Tamam, sevdiğiniz kişiye karşı değişirsiniz. Sevdiğiniz kişiye karşı ayrı bir heyecanınız olur tabii ki de. Ama yani karakterimiz hiç böyle tatlılık, kibarlık, ne bileyim centilmenlik göstermemiş. Pat diye kızımız gelince bir bakıyoruz, ah hediyeler, aşk böcekleri falan.
Yapmayın. Neyse, bundan dolayı birinci kitabı bayağı görmüştüm. Bir de hani dediğim gibi arkadaş ortamı falan da çok klişe. Hani ne bileyim Mutlu var mesela. Mutlu, Bartu. Hani bunlar çok klişe karakterler. Abi karakteri, işte eğlenceli karakter, soytarı karakter ya da işte ne bileyim kızlarda da kızın en yakın arkadaşı olacak karakter ya da kızdan biraz nefret edecek ama sonradan çok sevecek karakter. Of, yani bu döngü çok büyük belli olan bir döngü. Bunda hemfikir olalım. Açın üç tane Wattpad kitabı satın alın veya Wattpad'i açın üç tane Wattpad kitabını taratın okuyun. Oradan en az ikisinde bu döngüyü göreceksiniz. Ben buna kalıbımı basıyorum. Bu kitabı da o yüzden görmüştüm. Birinci kitabını. Şimdi ikinci kitabına geçtiğimde ise tükürdüğümü bir tık yaladım. Yani şöyle, yine iki bin yirmi dört favorilerine mesela Erdem Yılı gibi eklemem bunu. O kadar beğendiğimi söyleyemem. Ama bence karakterin hikayelerini, karakterlerin hikayelerini ve geçmişlerini görmemiz bu kitapta bu seriyi biraz güçlendirdi. Yani Bartu'nun hikayesi mesela, hani Bartu evet bir abi karakter, evet bir hani böyle bir kızı çok seviyor, tam bir mahalle abisi. Fakat hani onun hikayesini, geçmişini görmek Bartu'yla benim bağ kurmama sebep oldu. Bartu hala çok klişe bir karakter ama artık onunla bir bağım var. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Yazar bu konuda bence ikinci kitapta iyi iş çıkarmış. Koza karakteri diye bir karakter var. Bu arada bu kitaba dair ayrı bir yorum videosu çekeceğim. Oradan izleyin detaylı bir şekilde. Muhtemelen bugün bu video yayınlanacak, yarın bu video yayınlanacak. Onu detaylıca izleyin. Yani Koza karakteri bence klişe bir karakterdi. Zaten kötü bir karakterdi ve bir anda insancıl yanını göstermek bence kitabı biraz gerçekçilikten aldı. E yine de hani yazara birinci kitapta gerçekten hani ya bunu niye yaptın dediğim her şeyin <laughs> ikinci kitapta nedenini okuduğum için Koza karakterinin iyileşmesinin de bir nedeni olduğunu düşünüyor ve yazara güveniyorum. Işık sahneleri ve Koza'yla olan bağı hala mesela aydınlatılmadı ama önümüzde iki tane daha Sokak Nöbetçileri kitabı var. Olabilitesi var. Yani aydınlanabiliriz bu konuda. Yankı ile Helin bu arada <laughs> çok klişe ya. O, o iki kişiyi hani çok şey yapamıyorum. Ben Bartu ve Mutlu ve Işık için, biraz da Lal için okuyorum bu kitabı. Yani Helin karakteri özellikle benden uzak Allah'a yakın diyebileceğim bir karakter olurdu. Yani şöyle, ben bu kitabı satın aldıktan sonra birinci kitabını okuduktan sonra ikinci kitabı da okur sonra seriyi yarım bırakırım diye düşünüyordum. O konuda tükürdüğümü yaladım. Üçüncü kitabı da okuyacağım. Hani bakacağım nasıl olmuş diye. Şu anlık dediğim gibi hikaye böyle ilerliyor. Zaten detaylı yorumumu da paylaşırım size. Sokak Nöbetçileri övdüm mü gömdüm müsünde. Ama az çok fikir sahibi oldunuz. Bence o videoya giderek biraz daha fikir sahibi olup biraz eğlenebilirsiniz. Çünkü söveceğim bazı şeyler de var. Gömeceğim ve öveceğim şeyler var <laughs> diyelim. Bu ay dediğim gibi yedi kitap okudum. Bence bu ayın ve bu yılın hakkını verdik. Yıl sonunda okuma hedefime ulaştım. Çok mutluyum bundan dolayı ve bir sonraki yılda yüz yirmi kitap okumak gibi bir hedefim var. Bu arada bu yıl hedeflerimi izlemediyseniz şuraya veya şuraya tıklayabilirsiniz. Bence başaracağız. yüz yirmi kitap seneye okuruz. Siz bu yıl bu arada kaç kitap okudunuz toplam? Onu da aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Umarım benim gibi manyak gibi okuduğunuz kitapları not alıyorsunuzdur.
Ve bu şekilde sayılarını da biliyorsunuzdur. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.